Merhaba arkadaşlar, ben Valeria. Bugün sizlerle birlikte bu önümüzdeki birkaç gündür birçok kişi tarafından konuşulan yeni ve acayip bir drama hakkında tartışacağız. Normalde bu konuyu o kadar ciddiye almamıştım, bu yüzden video yapmayacaktım. Ama sonradan işin garip bir şekilde büyüdüğünü fark edince sizlerin de fikirlerini almak adına bir konuşmak istedim. Eğer hazırsak başlayalım. Şimdi arkadaşlar, önümüzde şöyle bir gerçek var. Marvel Rivals'ın canım cicim ayları resmen bitti. İnsanlar zaman aşımında artık takmış oldukları pembe gözlükleri indirmeye ve oyunda gerçekten bazı ciddi problemleri fark etmeye başladı. Örneğin mağazadaki kostümlerin renkli versiyonlarını koyup yanlış fiyat belirlemeleri gibi. Ama biz o konuyu zaten çoktan geçtik. Şimdiki konu apayrı bir şey. Support oynayan insanlar oyunu bırakmaya başladı. Ve neden diye soracak olursanız da önümüzde iki şüpheli çıkıyor. Biri ünlü bir streamer olan Necros, diğeri de Marvel Rivals'ın bizzat kendi yapımcıları. Bildiğiniz üzere oyun çıktığından bellidir, support oynayan insanlara peş peşe hakaretler geliyor. Varsayalım ekipçe maçı mı kaybettiniz? Evet, suçlu sizsiniz. Kimse iki kişi öldürüp 15 kez ölen o elemana bakmıyor. Ha, o eleman da dönüp sizi sonrasında suçluyor işte. Spider-Man sizi durmadan tek seferde öldürüyor mu? Ve bu yüzden kimseyi iyileştiremiyor musunuz? Evet, suçlu sizsiniz. Hani bana sorarsan Spider-Man şu an oyundaki en güçlü karakter bence. Gerçekten kitindeki her şey birbirini tamamlıyor. Ve hadi ama şu an oyundaki hangi karakter böyle bir vahşete olanak sağlıyor? Bir bana açıklayabilir mi lütfen? Ha bir de şöyle bir şey var. Ekip arkadaşlarınızdan ne kadar yardım isteseniz de DPS'ler işi gücü bırakmış, düşman takımdaki Jeff'i yakalamaya çalışıyor. Allah'ım bana sabır ver. Jeff oyundaki öldürülmesi en zor karakter. Benimle dalga mı geçiyorsunuz siz? Ona takılıp bütün haritayı onun peşinden koşarak geçirmek ne kadar mantıklı? Götünüzde kurt mu var abi? Yoksa canınız sushi falan mı çekti? Ben anlayamıyorum sizi. Hadi onu da geçtim. Abi görüyorsunuz Panter arkadan gelip iki support'u anında imha ediyor. Neden tanklardan biri bile arkaya dönüp bir ekibine bakmaktansa ilerledikçe ilerliyor? E tabii ki de sonrasında ölüyorsun. Hani ne bekliyorsun? Sen tanksın. Görevin olabildiğince hasarı kendine çekmek ama bunu yaparken de support oyuncularını hayatta tutman gerekiyor. Yoksa onlar öldüğü an evet sen de ölüyorsun. Wow, ne kadar büyük bir sürpriz. Arkadaşlar bu oyun içerisindeki her bir sınıf büyük bir öneme sahip. Tank olmazsa kaybediyorsun. DPS olmazsa kaybediyorsun. Bak en az diyorum iki support olmazsa oyunu daha başlamadan kaybediyorsun. Size yemin ederim sadece 6 tane DPS olan ekiplerle bile dereceli maçlara girmek zorunda kaldım. Ve Platinum'dum, tamam mı? Bu olaylar yaşanırken Platinum'dum. Ne alaka bu? Ne alaka yani? Değişmelerini söylüyorsun, değişmiyorlar bile ya. Yani affedersin ama ben burada mal mıyım? Tabii ki de tek support olarak oynamayacağım. Bana ne? Durup bir avuç beyinsiz bebeğe mi bakayım? Bir kere herkes ranklı maçlara oyunu kazanma isteğiyle geliyor. Eğer sen oyunu salacaksan ben de salarım. Bu kadar basit. Bakın size şunu söyleyeyim. Eğer kazanmak istiyorsanız her çeşit sınıfa adapte olabilmeniz gerekiyor. Tamam mı?
Hani bana sorarsanız support sınıfı bu oyunun kesinlikle en önemli sınıfı. Bak, bir DPS oyuncusu olarak bunu söylüyorum. İlk başlarda ben de hiç algılamamıştım. Sonrasında mecburen kimse oynamak istemediği için support oynamaya başladım. Çünkü cidden support oynayanlar o an resmen oyunda eziyet çekiyor. Adamların hem ekibi iyileştirmesi gerek hem de gidip birilerini kesmesi lazım ki daha çok verimli olabilsinler. Bu ne kadar büyük bir çaba istiyor, siz farkında mısınız? İşte tam olarak bu zorluktan dolayı kitleri diğer sınıflara göre daha basit yapılmış. Bu tarz karakterlerle oynamak çok daha basit. Çünkü oynayamayan herkesin dönüp eğer ihtiyaç varsa bir rakun alıp herkesi iyileştirebilmesi gerekiyor. Çünkü can yoksa tüm ekip oyunu bırakıp deli dana gibi can paketlerinin peşinde koşmaya başlıyor. Sonra bakıyorsunuz o tarafta düşman da sizi izliyor. Zaten pointi almış adamlar rahat. Ve bu ne ya? Nekros'un söylediği hakaretleri izledim. Hani adam Spider-Man ile oynuyor, tamam mı? Ve tek atarak düşmanı imha edebiliyor. E peki o zaman neden support oyuncularında böyle özellikler yok? Adam Spider-Man'i anında öldüremiyor ki. Kitinde böyle bir şey yok. E doğal olarak Nekros da bir ego kasmış. Aman Allah'ım, yok böyle bir şey. Support oynayanlar aptaldır, morondur, bilmem ne söylüyor. Evet, bu çok basit bir sınıf ama doğası gereği böyle olması lazım zaten. Oyunda healer olarak değil, tam aksine stratejist adında geçiyor bu sınıf. Yani aslına inersek ekibe can vermek zorunda da değiller. Kitleri aynı zamanda adam öldürüp oyunun gidişatını değiştirme şansına da sahip. Evet, ilk sezonlarda çok güçlülerdi. Ona kesinlikle katılıyorum. Ama elbet Adam Warlock nerflerini duymuşsunuzdur. Konuyu biliyorsunuz. Bu sınıftaki birçok karakter şu son sezon nerf yedi. Normalden daha da zayıflatıldılar. Ha, diğer şüpheliye de bakacak olursak Marvel Rivals'ın bizzat yapımcılarında da sorun buluyorum ben. Oyundaki dereceli sistemi değiştirdikleri için hasar atan elemanlar daha fazla puan alıyor ve çok daha hızlı bir şekilde rank atlayabiliyorlar. Ama support oynayanlar resmen rezil bir halde. Oyunu kazansalar bile inanılmaz derecede düşük puanlar alıyorlar. Bu ne kadar adil bir sistem ki? Buna cidden kim izin verdi? Hani şu an açıkçası ben de dereceli de support oynamaktan kaçınıyorum. Çünkü oynanmıyor ya. Gerçekten oynanmıyor. Bu konu üzerine daha detaylı bir video çekmeyi planlıyorum. O yüzden şu anlık kısa kesiyorum. Nekros'un bence anlamadığı konu şu. Adamın egosu çok büyük, tamam mı? Bu oyun tek kişilik bir oyun değil. Burada sen bir ekibinle birlikte savaşa giriyorsun. Ve bu ekipteki her bir üyenin birbirini tamamlaması gerekiyor, tamam mı? Sen oyunu ekipsiz kazanamazsın. Bu kadar basit. Ve durup hani hakaret etmesi falan bilmiyorum ya. Bence çok sinir bozucu bir durum bu. Support oynamak isteyenler oynasın. Kim hangi sınıfı seviyorsa oynasın. Bu konuda zaten bir sıkıntım yok. Ama yani neden nefret söylemlerine dönüyor konu? Buna gerek var mı? Bilmiyorum. Sadece Nekros'un böyle beraber girdiği o ekip arkadaşlarına üzülüyorum. Hani varsa orada da support oyuncular, vay halinize gerçekten. Kısacası arkadaşlar, şu an Nekros'un eskiden yayınladığı bazı hakaretli videolar TikTok ve Reddit'te fena patladı, okey? Ve bu yüzden bir grup insan ona karşı durup eylemler yapmaya başladı. Hani durum o kadar bir ciddiye bindi ki support oynayan insanlar bu karakterlerle oynamaya kesip oyunu bırakmaya karar verdiklerini söylediler. Olamaz. Bilmiyorum. Zaten son zamanlarda eğer fark ettiyseniz ki ben de fark ettim, bir support sıkıntısı çekmeye başladık.
Hani özellikle quick match'e girerseniz zaten kimse support oynamak istemiyor. Kimse sallamıyor. Herkes DPS oynuyor. Harikasınız. Yani takdir ediyorum, mükemmel. <laughs> Aynı durumu ranklarda da görmek biraz üzücü. Onu söyleyebilirim size. Yani kimse takım olarak oynamak istemiyor yani. Bu bunu gösteriyor. Ne diyeyim? Dramalar peş peşe geliyor şu an. Umarım zamanla gerçekten bir çözüm üretebilirler. Ben de bir support ve DPS oyuncusu olarak muhtemelen bu konu hakkında daha fazla video yayınlayacağım. O yüzden aklınızda bulunsun. Eğer videodan keyif aldıysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın, okey? Neyse, şimdilik ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın ve support oynayın. Arada sırada yani lütfen. Yardım için iyi oluyor. Bye bye.